Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Arkadaşlar Azhab süresi ayet 7'de devam ediyoruz. Ve iz ehadna minen nebine mithaqahum. Biz nebilerden, yani peygamberlerde söz aldık, misak aldık. Bu misak, Sabuni, peygamberlerde üzerlerine aldıkları görevi yerine getireceklerine dair onları hem birbirlerini hem de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğini iman edeceklerine dair pekiştirilmiş söz aldık. Şimdi başka bir surede, yani Ali İmran suresinde yine alemlere Rab olan Allah Nebi ve Resuller'de söz aldığını söylüyor. Burada biz minen nebine, nebilerden misak aldık, söz aldık ki yani hakkı yerine getirecekleri. Allah'ın göndermiş olduğu elçilerin vazifelerinden bir tanesi de tebliğdir. Yani Allah'ın onlara emretmiş olduğu görevi hiçbir karşılık beklemeden bunu katıksız, arı duru bir şekilde, eksiksiz bir şekilde yerine getirmektir. Devamında diyor ki Rabbimiz ve minke ve min Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ibn Meryem. Muhammed aleyhisselam o sözlü özellikle senden, Nuh'tan, İbrahim ve Musa'da ve İsa'dan aldık. Meryem oğlu İsa'dan aldık diyor alemlere Rab olan Allah. Bunlar ulul azim, yani büyük olan peygamberlerdir. Beydavi bunlar meşhur şeriat sahibi peygamberler oldukları için Allah özellikle bunların adını andı. Peygamberimizin üstünlüğü ve şan yüceliğini ifade etmek için ise önce onu zikretti. Ve minke, ve senden aldık diyor alemlere Rab olan Allah. Zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın üstünlüğü tartışılacak bir durum değildir. İbn Kesir son peygamberin yüceliği ve mertebesinin üstünlüğünü göstermek için ne yaptı alemlere Rab olan Allah? Son peygamberin üstünlüğünü ve şanı yüceliğini ifade etmek için önce onu zikretti. İbn Kesir de son peygamberin yüceliği ve mertebesinin üstünlüğünü göstermek için önce onu zikretti. Sonra da zaman içerisindeki gelişe göre isimleri zikretti. Ve ehadna minhum mithakan galiza, üzerlerine aldıkları peygamberlik tebliğ görevini tam Allah'ın yerine getireceklerine dair biz onlarda büyük bir söz aldık. Yani onların üzerlerine aldığı büyük sözü, yani ahdi, o ahit neydi? Allah'ın emirlerini insanlara bildireceklerini, nehileri insanlara bildirecekleri, sonucu ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun. لِيَسْأَلَ الصَّادِقِينَ عَنْ صِدْقِهِمْ.
Allah kıyamet gününde sadık peygamberlere Allah'ın emirlerini kavimlerine tebliğ edip etmediklerini sormasını sözünü aldı. Liyes'ele sadıkna an sıdkihim, yani gerçekten bu üzerine aldığı görevi yerine getirdi mi? Savi diyor ki Allah'ın peygamberlerin doğruluğunu bilmesine rağmen onlara sormamaktır. Kurtubi de şöyle der. Bu ayet kıyamet gününde peygamberler sorguya çekilirse de diğerlerinin durumunun ne olacağını dikkat çekmektir. Yani eğer Allah ki Araf suresinde alemler Rabbi olan Allah biz göndermiş olduğumuza da kendilerine göndermiş olanlara da hesap soracağız diyor yani. Biz sorguya çekeceğiz. Yani hiç kimse Allah'ın sorgusunun dışında değildir. Düşünelim ki peygamberler masumdurlar. Yani ismet sahibidirler, korunmuşlardır günahlardan, kusurlardan. Eğer ki Allah'ın seçmiş olduğu, risalet vermiş olduğu peygamberler bile sorguya tabi tutuluyorlarsa diğer insanların hallerini düşünelim. Nitekim alemler Rabbi olan Allah Meryem suresinde ey insan, ey İsa, yani Meryem oğlu İsa, beni ve ananı, beni ve anamı iki ilah edinin diye sen mi dedim buyurmuştur. Devamında Rabbimiz diyor ki ve e'adda lil kafirine azaben elime. Allah kafirler için gerçekten elim verici bir azap hazırlamıştır. Bundan sonra alemler Rabbi olan Allah Hendek Savaşı'nı ve müminler için ondaki bol nimetlerle parlak mucizeleri anlatmaya başladı. Evet. Ya eyyühellezine amenu zukuru ni'metallahi aleykum. Ey iman edenler, Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini hatırlayın. Şimdi bu Hendek hadisesini özelde zikreden bir ayet. İz caetkum cunuden. Hani bir zamanlar bölük bölük ordular aleyhinize gelmişti. Sizin üzerinize gelmişlerdi. Şimdi arkadaşlar biz dün surenin girişinde demiştik ki azhab hizipler, yani Mekkeliler, Mekkeli müşrikler ve Yahudiler hepsi toplanmıştılar ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ve Müslümanları yok etmek için hepsi bir araya gelmişlerdi ve bir ordu kurmuşlardı. Devamlı Rabbimiz diyor ki فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ, böyle toplanan bu müşrik ordunun üzerine فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا. Biz onların üzerine şiddetli bir rüzgar gönderdik. Böyle tek gayeleri yeryüzünde Allah'ın dinini hakim kılmaya çalışan kimseleri yok etmek isteyen ordunun üzerine, orduların üzerine فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا, biz onların üzerine bir rüzgar gönderdik. Ve cunuden lem teravha, ve Ne yaptık biz onları? Meleklerde sizin görmediğiniz bir orduyu biz onların üzerine gönderdik. Evet, melekler Müslümanlarla beraber savaşmışlardır. Bu sabittir. Müfessirler Allah onların üzerine şiddetli bir rüzgar gönderdi. Bu rüzgar zifiri karanlık ve şiddetli soğuk bir gece meydana gelen sabah rüzgarıdır. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam altı şeyle daha önceki peygamberlere verilmemiş olan özelliklerden bir tanesi de Resulullah'ın yardım olunduğuna sabah rüzgarıyla diyor ben yardım olundum diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Sabah rüzgarıdır. Rüzgar onların çadırlarını söktü, tencerelerini devirdi, adamları yere savurmaya başladı. Yüce Allah melekleri de gönderdi. Melekler onlarla savaşmadan onları sarstı ve kalplerine korku saldı. Ve kânallâhu mâ ta'melûne basîrâ. Muhakkak ki Allah öyle bir Allah'tır ki yaptıklarınızı ne yapmaktadır? Görmektedir. Devamında Rabbimiz diyor ki اِذْ جَاءَكُمْ <clears throat> مِنْ فَوْقِكُمْ. Hani o birlikler, yani o sizi yok etmek için bir araya gelen bütün o ordular ne yapmışlardı? Vadinin doğu tarafında üst tarafımıza gelmişlerdi. O taraftan Esed ve Gatafan kabilesi gelmişti. Ve min esfali minkum. Bir de vadinin alt tarafında size gelenler vardı. Yani siz böyle her tarafta kuşatacak şekilde. Bu taraftan Kureyş, Kinane ve diğer Arap kabileleri gelmişti. Yani müşrikler doğudan ve batıdan geldiler ve bileziğin bileği sardığı gibi Müslümanları kuşattılar. Beni Kurayza Yahudiler de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la Yahudiler yapmış oldukları anlaşmayı bozarak müşriklere katıldılar. Halbuki onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la anlaşma yapmışlardı. Tarafsız kalacaklarını, en azından savaşmayacaklarına dair. Ama ne zaman ki müşrikler böyle bir ordu hazırladılar, onlar dediler ki biz Muhammed'le sözleşmemizi bozduk ve ne yapacağız? Bu orduya katılacağız. Beni Kurayzalar da yani Yahudiler de Resulullah'la yapmış oldukları ahdi bozdular, müşriklere katıldılar ve onlara yardım ettiler. Dolayısıyla korku arttı, musibet büyüdü. Düşünelim ki halkayı düşünelim böyle her tarafta kuşatıldığı, yani işte üstünüzden, altınızda, sağınızda, solunuzda her tarafta kuşatıldığını. Onun içindir ki alemler Rabbi olan Allah şöyle buyurur. Ve izzagatil absar ve belagatil kulubun haracir. Hani o zaman hatırlayın ki korkunun ve dehşetin şiddetinde gözler şaşkına dönmüştü. Bir vaziyette ne yapmıştı? Bir vaziyette bakış istekten eğilmişti. Kalpte neredeyse minel hanacir, neredeyse kalpte ve belagatil kulubun hanacir, böyle gırtlağa dayanmıştı. Yani böyle pat pat kalbi atacak, kalbi duracak seviyeye gelmişti. Böyle bir ortam düşünelim. Böyle bir halde yani evet bu kolay bir şey değil. Şimdi biz insan olduğumuzdan dolayı bize Görünürdeki şeylerden zahiren hadiselere baktığımız zaman diyelim ki böyle düşmanlar bizi her tarafa kuşattığını düşünelim. Ne yaparız? İnsan korkar. Değil mi? Ama ayet diyor ki işte öyle bir hal olmuştu ki yani her tarafta kuşattığınızı biliyordunuz siz. Böyle halka içerisine alındığınızı biliyordunuz. Ve ne olmuştu? Gözler böyle fal taşına dönmüş ve kalpler de neredeyse çıkacak gibiydi yani. Kalpler böyle atıyordu. Ve tezunnune billahi zununa. Ve siz bu şiddetli durum içerisinde Allah hakkında çeşitli zanlarda bulunuyordunuz. Allah hakkında çeşitli zanlarda bulunmak demek ne demek? Yani ya biz Allah'a iman ettik, değil mi? Bizler Allah için bu dini seçtik. Bu din uğrunda savaştık. Bugün bizim başımıza gelen budur. Ne olacak sonumuz? Öldürüleceğiz, biteceğiz. Böyle düşünüyordunuz. Halbuki ve tedunne billahi zununa. Allah hakkında çeşitli zanlarda bulunuyordunuz. Şimdi bu özelde böyle sarsıntılı bir ortamda Allah hakkında zanda bulunmak. Hasan Basri diyor ki münafıklar Müslümanların tamamen yok olacağını, müminler ise kendilerine yardım edileceğini sandılar. Bakın münafıklar ne dediler? Düşündüler. Dediler ki Müslümanlar tamam sonları geldi, bittiler dediler. Münafıklar böyle düşünüyordular. Müminler de ne düşünüyordular? Müminler de Allah yardım edeceğini düşünüyordu. Şimdi Allah hakkında zanlarda bulunmak. Özellikle günümüzde arkadaşlar biz insanlar Allah hakkında suizan yani kötü zanda bulunmamız hasebiyle yaşadığımız ortam, yaşadığımız dünya tamamıyla buna meyilli olduğundan dolayı biz çoğu zaman alemler Rabbi olan Allah'a hüsnü zanda bulunmadan ziyade ki müminin imanı budur, suizanda bulunuyoruz. İşte burada ve tedunne billahi zununa, Allah hakkında çeşitli zanlarda bulunuyordunuz. Sabuni diyor ki ve Hasan Basri burada münafıklar Müslümanlar tamamen yok olacağını. Yani onlar şöyle düşünüyorlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle kendince işte macera perest bir şekilde bir dava ortaya koydu. Ne oldu? İnsanlar işte haşa ayarttı. Ne oldu? Sonuç geldi. Bitti artık. Böyle düşünüyorlar. Münafıklar kimlerdir? İki yüzlü kimseler. Bu münafıklar konumuz olmadığından dolayı meselenin detayına girmiyoruz. İbn-i Atiye neredeyse müminler sıkıntıdan dolayı bu sözde durmama nerededir diyeceklerdi. Yani Allah'ın vaadi. Bunlar insanın atması mümkün olmayan düşünceler olup müminlerin aklına da gelmiştir. Münafıklar ise acele edip akıllarına geleni söylerler ve Allah ve Resulü bize sadece boş vaatte bulunmuş dediler. Allah ve Resulü bize sadece boş vaatlerde bulunur, başka bir şey yoktur.
Hunalike ubtilul müminin. O zaman o yerde samimi müminlerle münafıklar birbirinden ayrılsın diye Allah onları böyle şiddetli bir imtihana tabi tuttu. Böyle Allah zamanı ve tilke eyyamu nudevviluha beynen nas. Allah böyle zamanları evirir çevirir. Böyle hayat sabit değildir. Allah gerçekten kendisine iman eden kimseleri, gerçekten kulluk edecek olan kimseleri çok çeşitli şeyler insan önüne çıkartır. Burada kul gerçekten bunu mu yapacak? Allah'a kulluktan samimi midir diye göstermek için tilke eyyamu nudevvile beynen nas. Allah insanlar arasında zamanı evirir çevirir. Devirleri evirir çevirir. Bazen galipken bazen mağlup duruma düşer. Bazen insan yükseklerdeyken bazen alçaklara düşer. Bazen güçlüyken bazen zayıf olur. Allah bütün bunları gerçekten yalancılarla sadıkları birbirinden ayırması içindir. İşte ayet diyor ki Allah müminleri şiddetli bir şekilde imtihana tabi tuttu. Kurtubi diyor ki bu imtihan korku, savaş, açlık, muhasara yani esir olma ve vuruşma şeklinde olmuştur. Bakın imtihan nedir? Yani Kurtubi bu imtihan hunalike ubtilul müminin. Allah müminleri ne yaptı? Şiddetli bir imtihana, belaya tabi tuttu. Bela diyelim. Tabii ki yani şu anlamda bela. Yani başa geleni Allah için olduğundan dolayı eğer bu bizim Allah bunu Allah uğrunda bizim başımıza geldiyse amenna. Bunu diyebilmeleri müminler. Bu imtihan diyor korku. Evet, korku kolay bir şey değil. İnsanlar kesinlikle emniyette olmak isterler. Mal anlamında, can anlamında, nesil anlamında. Değil mi? Özellikle insanlar mal anlamda, yani parasal anlamda emniyette olmak isterler. Onun için insanlar kaygıları, korkuları çoktur. Durmadan koştururlar, çalışırlar, şunu kazanayım, şunu edeyim, şunu dolandırayım, şunu edeyim diye. Niye? Mesela bu imtihanın temelinde korku, savaş, açlık, muhasara, esir olma vardır. Allah için esir düştün, hapse düştün. Kurtubi diyor ki bunlar vardır. Ve çarpışma vardı. Ve zulzilu zilzalen şedide. Başlarına gelen musibetin korkunçluğunda şiddetli bir şekilde sarsıldılar. Sanki yer onları sarsıyor ve ayaklarının altında deprem oluyordu. Deprem olduğu zaman nasıl insan korku ve kaygılanıyorsa, insan telaşa düşüyorsa, böyle perişan bir vaziyette ise işte Allah böyle imtihanlarla imtihan etti gerçekten kimler ne olduğu ortaya çıksın diye. Evet 12. ayette kalalım. Bizim ruhumuz gelip de bedenimize çıkıncaya kadar Allah bizi imtihan eder. Allah imtihanda sihirbazların dedikleri gibi ey Rabbimiz bizim kalbimize sebat, ayaklarımıza sebat ver, üzerimize sabır yağdır ve bizi sana hak üzere dönen kullardan kıl. Amin ya Rabbi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin.